Kedi ve köpeklerde kısırlaştırma operasyonu. Evcil hayvan sahipleri, veteriner öğrenciler ve hayvanseverler. Kedi ve köpeklerde kısırlaştırma operasyonu, hem hayvanların sağlığı hem de toplum sağlığı açısından büyük önem taşır. Bu operasyon, istenmeyen gebeliklerin önüne geçerek sokak hayvanı popülasyonunun kontrol altında tutulmasına yardımcı olur. Kısırlaştırma, dişi hayvanlarda rahim enfeksiyonları ve meme kanseri riskini azaltır. Erkek hayvanlarda ise prostat sorunları ve testis kanseri riskini önemli ölçüde düşürür. Ayrıca kısırlaştırılmış hayvanlar daha sakin ve dengeli bir davranış sergilerler. Kısırlaştırma operasyonu, hayvanların çiftleşme dürtüsüyle ilgili davranışlarını azaltır. Erkeklerde kavga etme, işaretleme ve kaçma eğilimleri azalırken, dişilerde kızgınlık dönemindeki stres ve huzursuzluk ortadan kalkar. Bu da hem hayvanın hem de sahibinin yaşam kalitesini artırır. Kısırlaştırma, sadece bireysel bir tercih değil, aynı zamanda toplumsal bir sorumluluktur. Sokak hayvanı popülasyonunun kontrol altında tutulması, hayvan barınaklarının yükünü hafifletir ve hayvan refahını artırır. Unutmayın, kısırlaştırma ile daha sağlıklı ve mutlu bir yaşam mümkün.